UCB 1 Antep fıstığı anacı severler. Şu anda ekiplerimiz UCB 1 fidanlarımızı yüklemelerini gerçekleştiriyorlar arkadaşlar. Bütün Doğu ve Güneydoğu bölgesinde UCB fidanlarımız aşıya gelmiş vaziyette yüklemeleri yapılıyor. Bakın en kaliteli yükleme şeklinde. Şunlar aşıya gelmiş pozisyonda. Bakın serçe parmağı kalınlığına gelmiş arkadaşlar. Hepsi aşılı. Bakın arkadaşlar saksılı bir şekilde kokopitlerle beraber torf içerisinde hazırlanmış. Saçaklarını göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde saçakları çıkmış doku kültürü üretimleri. UCB 1 fidanı Kaptan Tarım'dan alınır. Erol Bey, nakliye ve sevkiyat sorumlumuz Erol Bey. Boyunuzu bir gösterin Erol Bey. Şöyle bir gidin bakalım. Erol Bey'in boyu arkadaşlar 1.78. Şu anda bakın boyu büyüklüğünde fidanları şu anda Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Urfa, Diyarbakır, Antep, Nizip, Mardin, Batman, Adıyaman, Maraş, Osmaniye gibi Türkiye'mizin güzide illerine, Doğu ve Güneydoğu illerine bu ürünlerimizi en kaliteli şekilde gönderiyoruz. Aşıya hazır fidanlar arkadaşlar gördükleriniz. Antep fıstığı ve UCB fidanları sadece ve sadece Kaptan Tarım'dan alınır. Bir karış fidanlara dünyanın parasını vermeyin. 2 yaşında hemen dikeceksiniz. Aşı vurmaya hazır. 6 ay içerisinde aşı vuracağınız fidanları hemen buradan Kaptan Tarım'dan alın. Ondan sonra da meyvelerinizi 3 yıl içinde almaya başlayın. Hepinizi UCB fidanı dikmeye ve Kaptan Tarım'ı aramaya davet ediyoruz. Kaptan Tarım üretim yerimiz, ana merkezimiz, laboratuvarlarımızdan çıkan ürünler en kaliteli şekilde sizlere gönderiliyor. 0532 364 0075 nolu telefondan UCB anaçlarınızı alın. Tüm ekibimiz sizler için Türkiye'nin her yerine ürün gönderiyor arkadaşlar. Türkiye'de 40.000 metrekare üzerine olan, kurulu olan üretim merkezimizden her türlü fidanı sizlere ulaştırıyoruz. Saçaklarını da şöyle görmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın saçaklar ne kadar çıkmış. Bakın alttan. Şunlara bakın arkadaşlar. İşte Antep fıstığında bu saçaklanmayı göremezsiniz normalde. Bunlar doku kültürü laboratuvar ortamı olduğu için bunları öneriyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Bizi izleyin, takip edin ve mutlaka arkadaşlarınıza paylaşın. UCB fidanı Kaptan Tarım'dan alınır. Hepinize teşekkür ederiz.